Merhaba oyun severler, ben Fury. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Online'ın içerisinde yer alan Autoshop adlı işletmenin rehber videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Autoshop nedir? Nasıl alınır? İçerisinde ne gibi yerler vardır? Elimden geldiğince bunu size anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ayrıca beni desteklemek isteyenler aşağıdan kanalıma abone olarak beni destekleyebilir arkadaşlar. Yapan herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İlk önce nasıl alınır? Oraya geçeyim. Telefonumuzdan her zamanki gibi internete giriş yapıyoruz. Ardından burada Maze Bank diye bir site var. Bu siteye tıklıyoruz, Enter site diyoruz. Buradan sağ üstten Autoshops'a tıkladığımız zaman zaten gördüğünüz gibi bütün Autoshop'lar, şehirdeki bütün Autoshop'lar bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bu Autoshop'un şöyle yükseltmesine gelelim arkadaşlar. Seçebileceğiniz dokuz adet stil var. Renk seçenekleri var. Ve ayrıca amblem var arkadaşlar. İsterseniz başka amblemler, bu şekilde amblemler koyabilirsiniz. İsterseniz de krevinizin amblemini koyabilirsiniz. Bir de staff var arkadaşlar. Bu staff şu işe yarıyor. Staff arkadaşlar bizim para kazanmamıza bize yardımcı oluyorlar. Fakat, e, biz Autoshop'tan sadece görev yaparak değil, bir yandan da müşteri araçları geliyor bize. Onları müşterilerin isteğine göre modifiye ediyoruz. Ve müşterinin evine teslim ediyoruz arabayı sürerek. Bu staffler arabayı biz götürmüyoruz da staffler arabayı müşterinin evine götürüyor. Fakat biz arabayı ne kadar çarparsak o kadar fazla para kesiliyor. Bu staffler de parayı neredeyse yarı yarıya kadar düşürüyorlar. O yüzden alacaksanız tavsiye etmem, almayın. Param var diyorsanız da alın gitsin ama benim tavsiyem almamanız yönünde. Ekstralarda da Personal Quarters ve Car Lift bulunuyor. Car Lift ikinci bir müşteri aracının gelmesini sağlıyor. Personal Quarters'ta sizin kendi şahsi odanız oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hiç vakit kaybetmeden Autoshop'un içine girelim ve size yavaştan anlatmaya başlayayım. Evet, Autoshop'umuza geldik arkadaşlar. Autoshop'umuza girdiğimizde sol tarafımızda bizi bekleyen bir adet, bir adet müşteri aracı bulunuyor. Bu müşteri aracını müşterinin istediğine göre modifiye edebiliyorsunuz. İsterseniz satın alabiliyorsunuz. Sol üstte görüyorsunuz. E tuşuna basarak aracı modifiye edebiliyoruz. Space tuşuna basarak da arabayı satın alabiliyoruz. Araba satın alma ne gibi fayda sağlıyor? Faydayı sağlıyor arkadaşlar. Buraya bazen satılmayan araçlar geliyor. Biliyorsunuz ki, e, G T A Online'dan bir sürü araç kaldırıldı ve bu kaldırılan araçlar bazen nadir de olsa buraya gelebiliyor ve buraya gelen o nadir araçları biz kendi üzerimize satın alıp istediğimiz gibi modifiye edebiliyoruz arkadaşlar. Bir örnek olsun, bir modifiye edelim. E tuşuna bastık. Altta zaten ne yapacağımız yazıyor. Sağ altta da checklist var, yani bir liste var.
İlk önce aracı bir tamir edelim. Servis dedik. Araç tamir oldu. Respray'e geldik. Direkt zaten şey seçmeyeceğim. Metal falan seçtirmiyor. Direkt renkler çıkıyor karşımıza. Buradan aşağıda gördüğünüz gibi Wood Beach Brown'u bulmamız lazım. Kahverengi de aynen en aşağıdaydı. Şimdi Wood Beach Brown'u bulduk. Bu şekilde aldık. S- yaptığımız şeyler arkadaşlar yeşil olarak bize gösteriliyor burada. Mesela performansla geldik. Burada işte le-, engine tunes'u mesela level bir yap diyor. Ondan sonra turbo tak diyor. Turboyu taktık. Bir de frenleri de sport yap diyor. Sport brakes yaptık. Ardından bodywork diyor. Bakın şu bodywork şimdi beyaz gözüküyor ya. Biz bunu yaptığımız zaman o yeşile dönecek. Ona dikkat edin. Bumpers'tan front bumpers'a geliyoruz. Rally bumper yap diyor. Ardından eteklerden custom yap diyor. Bir tane varmış zaten. Bir de roof'a gel diyor. Roof spoiler'ı da tak diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bodywork'ü bitirdik. İs-, müşterinin istediği gibi aracın bodywork'ünü modifiye ettik. Burada beyaz olan daire yeşile döndü. Bu demek oluyor ki doğru bir şekilde modifiye yaptık. Yani tekerleklere gelelim mesela. Tanır stil bir tekerlek istiyor. Zokusha adlı tekerleği bulacağız burada. Ee, Zokusha. Buldum, evet. Tekerleğimize taktık. Herhangi bir artı bir şey istemiyor. Confirm modifications diyor. Bizden bunu confirm yaptığımızda arkadaşlar, yani onayladığımızda yirmi bin dolar kesecek. Bu şekilde gönder. Evet, bizden yirmi bin dolar kesildi. Şimdi deliver vehicle derseniz eğer kendiniz aracı sürerek götürüyorsunuz. Deliver vehicle staff derseniz de arkadaşlar staffler aracı götürüyor. İşte her ne kadar arabayı çarpsalar da <laughs> yapacak bir şey yok. Buradan arkadaşlar internetten de zaten satın alma kısmını size göstermiştim. İkinci bir car lift alırsanız da o car lift burası oluyor arkadaşlar. Yani ikinci bir müşteri aracının gelmesini sağlıyor. Görmüş olduğunuz böyle büyük bir alan var. Bu alan arkadaşlar tamamen bize ayrılmış bir alan. Görmüş olduğunuz gibi ben buraya araçlarımı getirdim ve koydum. Burada araçlarınızı on adet, toplam on adet aracınızı saklayabiliyorsunuz, modifiye edebiliyorsunuz ve modifiye ederken de bazı özellikler in-, bedavaya giriyor ve tüm özellikler neredeyse yüzde on, yüzde on diye hatırlıyorum, yüzde beş veya yüzde on olarak indirimli bir şekilde geliyor size. Onu da hemen göstereyim sizlere. Mesela şu Elegy'de gösterelim mesela, rengini değişelim mesela Elegy'nin. Ben rengini değiştirmek istiyorum diyelim. Burada renk olarak klasik renklerin hepsi bedava arkadaşlar. Artı krev renkleri de bedava. Şu şekilde fiyatları zaten gösterirsem, e, kendiniz bir bakın arkadaşlar. İndirimli geliyor yani. Hatta şöyle bir şey mi yapalım?
Yani biraz şey yaparsanız, yani hesaplarsanız arkadaşlar indirimli bir fiyata aldığımızı zaten anlarsınız. Burada bedava olan neler var? Mesela burada Crew Color bedava arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Crew renginiz bedavaya geliyor. Bütün klasik renkler bedavaya geliyor gördüğünüz gibi. Artı olarak Crew amblem de bedavaya geliyor arkadaşlar. Bedava bir şekilde bu üç özelliği kullanabiliyorsunuz. Üst kata çıktığımızda arkadaşlar bizi bir adet pano karşılıyor. Bu panoda arkadaşlar görevlerimiz var. Şöyle bir şey olarak ben size bir göstereyim. Burada evet, sol üstte de yazdığı gibi panoya erişebilmen için bir e, register'e boss olman lazım diyor. Şu şekilde hemen ben C E O olarak yazılıyorum. Ardından e, panoya erişebiliyorum. Ve üç adet görev var burada. Bu görevleri seçebiliyorsunuz. Sağ altta bir kısım var arkadaşlar, Total Earnings diye. War o toplam ne kadar para kazandığınızı gösteriyor arkadaşlar. yüz elli üç bin dolar kazanmışım ben mesela. Sağ üstte de Completed diye bir kısım var. O da kaç adet görev yaptığınızı e, gösteriyor. Bir adet de arkadaşlar burada beyaz tahtanın yanı hemen yanında kara tahtamız var. Bu kara tahtada ise arkadaşlar araç isimleri yazıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi on adet araç ismi yazıyor arkadaşlar. Bu araçları map'te rastgele bir şekilde dolaşırken mavi nokta ile gösteriliyor. Ve E S ve map'ten de üzerine baktığınızda Exotic Exports Vehicle yazar. O araçları alıyorsunuz ve limandaki bir adet sarı çapa simgesi olacak o araca bindiğinizde. Oraya götürüyorsunuz ve size belirli bir miktar para ödülü geliyor arkadaşlar. Belirli bir miktarda R P geliyor. Bir olay daha var arkadaşlar. Bu olayda bu araçların hepsini bir gün içerisinde limana götürürseniz bulup rastgele çıkıyor bu araçlar. Siz oyun oynayıp işte bir saatte de hepsini atıyorum beş saatte de altı saatte de yapabilirsiniz. iki saatte de yapabilirsiniz yani. Bu random geliyor siz map'te normal bir şekilde dolaşırken. Yani bunların herhangi bir çıkma yeri vesaire yok. Herhangi bir otoparkta, herhangi bir araç olarak işte yol kenarında park etmiş bir şekilde, otoparklarda, katlı otoparklarda vesaire çıkabiliyor arkadaşlar. Aracın on tanesini de bir gün içerisinde götürürseniz artı olarak yüz bin dolar da para, yüz bin veya elli bin dolarlık bir para ödülü daha kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Buradaki odaya girdiğimizde ise arkadaşlar burada yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Yok. Bir adet bilgisayar var. Bilgisayardan internete erişim sağlayabiliyoruz. Buradan güvenlik kameralarına erişim sağlayabiliyoruz. Başka da yapabildiğimiz herhangi bir işlem vesaire yok arkadaşlar. Ardından hemen bu hemen yanındaki odaya girdiğimizde arkadaşlar bu bizim kendi odamız.
Buradan silah tekerleğimizi ayarlayabiliyoruz. Hangi silah gözüksün, gözükmesin vesaire diye. Buradan kıyafetlerimizi ayarlayabiliyoruz. Burada yatabiliyoruz. Ve de personel kuartası olduğu için, yani bizim kendi özel odamız olduğu için de interaction menümüzden arkadaşlar, Preferences kısmından arkadaşlar, spawn location'da Autoshop olarak ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani siz her oyuna çık gir yaptığınızda sizi Autoshop'un içinde başlatabiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Autoshop burada mevcut. Eğer Autoshop'un içine doğmak istiyorsanız, Autoshop'un içinde oyuna başlamak istiyorsanız bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Spawn location, siz oyundan çıktınız, tekrardan oyuna girdiğiniz zamanki başlayacağınız yer. Bu videoda sizlere arkadaşlar elimden geldiğince Autoshop nedir, nasıl alınır, içerisinde neler vardır, hangi görevler yapılır, nasıl para kazanılır vesaire vesaire, bunları elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım arkadaşlar, göstermeye çalıştım. E, görevlerin ayrı bir videosunu isterseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Görevlerin de ayrıca bir videosunu çekmek istiyorum. Bütün görevleri en azından bir çekmek istiyorum. Bütün görevler olmasa bile o üç görevi en azından çekmek istiyorum videosunu. Daha fazla bu tarz içerik gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp bir yorum bırakarak beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar ve kanalıma abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. İyi günler. Ben kaçtım. Hadi şov.